Herkese merhaba dostlar. Abone sayılarını arttıralım. İzlenme 2,5 milyonu geçmiş ama hala abone olmayanlar var içinizde. Bugün işte kuşları saldım demin. Siyah beyazı merak edenler olmuş. Göstereyim. Normalde bu kuşu salmayacaktım. Kümesten çıktı. Yumurtlayacak zaten. Çok yumurtlayan kuşumuz var. Birazdan onları da gösteririm. Bu elimdeyken onu sokmamız birazcık zor. İnsin. Sabunu kümese soktuktan sonra içerideki durumları da gösteririm. Tek tek. Atmaca çok yoğun dalmaya başladı. Arazi ormanlık alan olduğundan dolayı. Ama de önümüz açık. Ama kuşlar bu taraftan oynamayı seviyor. Dar alanlardan. Zaten düzleri çıkartacağım elinden. Almak isteyen varsa satarız yani. Bakıcılar falan. Birkaç bakıcı kalacak işte elimde. Onlar da güzel yavru bakıyor. Bunlar bakamıyor. Bunların yumurtasını onların altına sereceğim. Zaten yumurtladı bakıcılar. Şimdi sabunun yumurtlamasını bekliyorum. Bunların altına genelde Arap ve çikolata atıyor ama beslemek nasip olmadı. Ama full siyah beyazın damarını veriyor. Erkekler de kızmış bayağı. Gurun gurun. Şimdi size kuşlarla baş başa bırakayım. Bunu neden sanmıyorsun diyenler olabilir. Bu kuş full uçma peşinde ama kanatlarını makaslamıştım ben bunu. Yavrusunu alayım öne uçurayım falan diye. Mart gibi tekrardan başlatacağım işte. O kestiğim kanatları söktüm. Şimdi yerine yeni kanat bekliyor. Neden söktün diyenler olabilir. Çünkü kuş kendini toparladı. Artık tekrardan uçma vereceğim. Ondan dolayı. Onlar da yumurtladı, ağzına aldı bak, siyah götürüyor içeri. Yuvalarını kendileri yapmaları daha makbuldür.
Benim için ben öyle fonluk falan koymam altlarına. Tabak falan. Direkt süpürge varsa süpürgenin o teneklerini koyabilirsiniz. Veyahut da ben gibi böyle ot falan, kurumuş ot falan yerlerde varsa toplayıp kuşların önüne koyup taşımalarını sağlayabilirsiniz. O çam pürçekleri falan da olabilir. İşte öyle. Merak ettiğiniz bilgiler varsa sorup öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi abone sayılarını arttıralım. Tek dileğim bu şu an. Bir de videolara like atalım. Siyah yumurtaya geçiyor. O bakıcım. Yukarıdakiler zaten bakıcı. Altta da var birkaç bakıcı. Buna bak, götürmeye çalışıyor yine siyah. Odan da çok büyük. Böyle kurudan almış götürüyor içeri. Siyah da bakıcı normalde de. Bu kuşu da çıkartabilirim benden. Atmaca gibi kuş. Ağır. Ama yaşlandı ya. 5-6 yaşında var o. Şu anda. Öyle yani. O da bakıcıların kendi yavrusu. Bak. Bakın. Bana almış içeri götürmeye çalışıyor. Götürdü de. Şimdi kuşları içeri almayı deneyeyim. 3 kuş kaldı zaten dışarıda. Sabun inşallah kalkmaz. Sabuni daha yeni yeni sökünüyor. Bakın. Bir deneyeyim. Geç kızım, geç, geç. Geç. Hareket edersem kalkar. Geç. Geç kızım geç. Şu beyaz da yukarı girecek. Sabuni kandı. Alttaki kümeslerden. Girdi. Geç kızım sen yumurtan. Sabuni geç.
Tamamdır. Sabun hayır, sabun hayır. Biraz da bırakayım. Bakın arkadaşlar, onlar şöyle göstereyim. Lan yumurta vardı demin orada. Allah Allah, nereye gittik? Ha, şurada yumurta var. Bunlar burada eş tuttu. Bunlar burada. Şunda da bu eş. Buraya yumurtlayacaklar. Belki yumurtlamışlardır. Yok yumurta. Şu siyahın kanadını kırdı işte atmaca. Hah, düzelir. Bakıcıların hepsi oraya çıktı. İnşallah.